İmran bin Hasin radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemle bir seferdeydim. Bir gece sabaha az bir zaman kalıncaya kadar yürüdük. Sonra bir yerde konaklayıp uyuduk. Sabah namazına uyanamadık. Güneşin sıcağının tesiriyle ilk uyanan Hazreti Ebu Bekr Sıddık radıyallahu anh oldu. O da Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh uyandırdı. Hazreti Ömer uyanınca uyuyakaldığınızı görüp yüksek sesle tekbir getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de uyandı. Sonra Eshab-ı kiram uyanıp sabah namazının geçtiğinden şikayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah dileseydi sizi uyandırırdı. Fakat sizden sonrakilere sabah namazını uyuyarak veya unutarak kaçırdıklarında nasıl kaza edeceklerini öğretmek istedi. Ardından Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, korkmayınız, yola devam ediniz buyurdu. Bir müddet gittikten sonra Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bir yerde konakladı ve su istedi. Cemaat ile sabah namazını kıldı. Aynı namazları kazaya kalmış idi. Namazdan sonra eshabtan birinin bir kenarda durduğunu gördü. Sen niçin namaz kılmadın diye sordu. O şahıs, cünüp oldum, su bulamadım ya Resulallah dedi. Teyemmüm et buyurdu. Sonra yola devam ettik. Eshab-ı kiram susuzluktan şikayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh ve eshabtan birini huzuruna çağırıp bizim için su arayınız buyurdu. Su aramak için gittiler. Bir kadına rastladılar. Bir deveye iki tulum su yüklemiş, kendisi de deveye binmişti. O kadından suyun nerede olduğunu sordular. Kadın, su için dün bu vakit yola çıkmıştım dedi. Kadını Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna getirdiler. Resulullah bir kab istedi ve tulumdaki sudan bu kaba dökün buyurdu. Kaba su döktüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kaptaki sudan alıp mübarek ağzında çalkalayıp tekrar kaba boşalttı. Kaptaki suyu da tuluma boşalttı. Sonra geliniz bu sudan içiniz buyurdu. Herkes ihtiyacı kadar su aldı. Sonra cünüp olup su bulamayan sahabiye de bir kap su verip bununla gusl abdest al buyurdu. Suyun sahibi kadın olanları seyrediyordu. Herkesin su ihtiyacı bitince kadının tulumundaki su öncekinden daha fazla duruyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadına bir miktar hurma ve un verdi. Senin suyunu eksiltmedik. Allahu Teala bize su verdi buyurdu. Kadın oradan ayrılıp kavminin yanına gitti. Niçin geç kaldın dediler. O da olanları aynen anlattı. Sonra kadın Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem kastederek onun için kavminin dininden başka bir dine davet ediyor diyorlar. O ya büyük bir sihirbazdır ya da Allah'ın peygamberidir dedi. Sonra Eshab-ı kiram o civarda ganimet elde ettiler. O kadının kavmine hiç dokunmadılar. Kadın bu hali görünce kavmine ister misiniz Müslüman olalım dedi. Bütün kavmi Müslüman oldu. Allah'ım bizi sadıkların yanından ve yolundan ayırma. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, bizlere destek olmak isterseniz kanalımızdaki uzun sohbet videolarında izleyerek hem daha fazla faydalanabilir hem de bu hizmetin devamına katkı